Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Huobi borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel bir airdropla geldim. Bu airdropta arkadaşlar elli dolar kazanma şansınız var. Airdrop tweetimiz bu şekilde, hiçbir şekilde zaten yatırım yapmıyoruz. Sadece Twitter görevleri. Gördüğünüz gibi follow, takip etme, retweetleme, üç arkadaşını etiketleme ve Huobi I D'ni yorumlar kısmına yapıştırıyorsun. Bu airdrop'a katılmış oluyorsun. Birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım bunu size. Etkinliğin de arkadaşlar sebebi Arjantin coin dağıtıyorlar. Bu arada Arjantin'in fan tokenini dağıtıyorlar. Şuraya bir bakalım. Şu tweet'i okuyalım. Şöyle Türkçe diline çevrilsin. E, finalde Arjantin destekleyen üç bin A R G paylaşmak için A R G ticareti yapın. Bu arkadaşlar ticaret yapma etkinliği vardı. Ticaret yapma etkinliğinin e, hype'ı yükselsin diye böyle bir paylaşma etkinliği yaptılar. Burada üç bin Arjantin dağıtıyorlar. Burada iki yüz Arjantin dağıtıyorlar. Haberiniz olsun. E, bunun devamını bir okuduğumuzda diyor ki, şunu Türkçe'ye çevirir misin çocuğum? E, Arjantin ticaret yapın. Messi ve Lautaro Martinez imzalı bir forma kazanın. İkinci Huobi'nin Arjantin ticaret yarışmasında kazanmak için sıralayın diyor. Chili Socios. E, üçüncü maçın galibini tahmin edin diyor. İsteyen bu etkinliğe de katılabilir arkadaşlar. Alım satım trade işlemleri hacim yapmanız gerekiyor bu etkinliğinde. E, zaten şu şekilde bu etkinliğinde detaylarına ulaşabilirsiniz. Ben size bu etkinlik tweetini vereceğim. Buradan buna tıklarsınız. Bu etkinliğinde detaylarına ulaşabilirsiniz. E, buradan da kaba bir hesapla e, iki yüz tanesi bin dolarsa e, bin tanesi beş bin dolar. Buradan da on beş bin dolarlık bir etkinlik var, haberiniz olsun. Biz şu anda sadece sosyal medya görevleriyle bin dolarlık bir airdrop'a katılacağız. elli dolar kazanma şansını değerlendirmeye çalışacağız. Ben hemen airdrop'a geçerken siz de kanala abone olup video like atabilirsiniz. Arkadaşlar bu airdrop'a katılmak için size önce bir Huobi borsası e, kaydı lazım. Olmayanlar aşağı bıraktığım komisyon indirimli referans linkinden Huobi borsasına kayıt olsunlar. Kayıt olduktan sonra önlerine böyle bir sayfa açılır. Etkinlikten pay almak için, yani etkinliği kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada adamlar hani O I D'nizi kontrol etmezler. Ama e, kazandıktan sonra mesela kazandınız diyelim, U I D'nizi yolladınız. Adamlar baktı ki K Y C'niz yapıldı değil, size o e, airdrop'u yollamazlar. Haberiniz olsun. Airdrop'u kazandığınızda e, hem adamlardan temin etmek için hem de aldığınızda alım satım işlemlerini ya da çekim işlemlerini yapmak için K Y C'ye doğrulamanız şart. Buradan seviye bir, seviye iki ve seviye üçü doğrulamanız yeterli. Dördüncüyü doğrulamanıza gerek yok. Kayıt oluyorsunuz. Buradan seviye bir temel izinler, temel doğrulama ve gelişmiş doğrulamayı tamamlıyorsunuz. Ee, daha sonra arkadaşlar zaten buraya geliyorsunuz. Bunları yapmak bir on dakikanızı alır. Onaylanması da en fazla bir gün alır. Haberiniz olsun. Dediğim gibi hatta şuradan bir daha göstereyim. Ee, buraya geldiniz.
Zaten telefonda yapanların hemen önüne çıkar. Buraya geldiğiniz şuradan e, şey L yazan yere tıkladığınız sizde bu sıfır yazar. Buraya tıkladığınız zaten önünüzde direkt e, bu sayfayı açıyor. Haberiniz olsun. Sonra aşağı bıraktığım etkinlik linkine tıklıyorsunuz. Bu, bu airdrop tweetini açıyorsunuz. Burada yapmanız gerekenler çok basit zaten. E, iki tıkla elde edebileceğiniz bir şey. yirmi kazanan var arkadaşlar. Huobi iki yüz Arjantin coin'i, yani toplam bin dolarlık ödül havuzunu yirmi şanslı kişiye e, dağıtacakmış. Yapmanız gerekenler follow Huobi Global. Buradan takip ediyorsunuz. Daha sonra Twitter retweet'te üç arkadaşını etiketle demiş. Siz aynı zamanda beğenin, retweetleyin. E, yorumlara Huobi U I D'ni yaz demiş. Burada yapmanız gereken şey üç arkadaşınızı etiketleyerek böyle bir yorum bırakıyorsunuz. Sonra my U I D yazarak şuradan, e, buradan gözükmüyor. Yani şurada. Şurada gördüğünüz gibi U I D yazıyor. Buradan U I D'nizi kopyalıyorsunuz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. My U I D olacak. üç arkadaşınız etiketli olacak. Böyle bir e, yorum bırakıyorsunuz. Daha sonra airdrop'a katılmış oluyorsunuz. Airdrop'a katılmak bu kadar kolay arkadaşlar. E, bunlar zaten Huobi borsasında listeli Arjantin Fan tokeni. Direkt sizin borsa hesabınıza aktarırlar elli dolar. Oradan elli dolarla artık e, Arjantin coinleri satar mısınız, hodl mu edersiniz? O sizin bileceğiniz iş. Bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Bir de e, size söylemek istediğim bir şey var. Bugün ben ayrıyetten beş altı tane daha airdrop paylaştım. Ve bir tane çok güzel iki yüz dolar kazanma şansınız olan bir airdrop vardı. Onun videosunu çekemeyeceğim çünkü on iki saat sonra bitecek. E, şu an saatte zaten geceye atamam bu saatte videoyu. Şu an saat on iki, yarın on ikide, yarın öğlen on ikide bitecek. Hani bunun videosunu atamam. Atsam bile zaten e, o saatlerde kimse izlemez. Böyle airdropları kaçırmamak için arkadaşlar bizim Telegram grubumuza şöyle videoların altında açıklama kısmına, her videomuzun altında var. Şöyle te- Twitter ve Telegram duyuru kanalımıza gelmeniz çok önemli. Çok önemli. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi P R M X'i zaten e, ben P R M X'in airdrop'unu LBank'tan kazanmıştım zaten, Twitter airdrop'undan. E, P R M X Gate'de, KuCoin'de, M X C'de, Bitmart'ta, LBank'ta ve birkaç tane daha borsada listeli bir coin zaten. Kendi Twitter hesabından da şöyle bir etkinlik yapmışlar. Ben bunu çok geç gördüm. E, şeyde gördüm zaten. E, LBank'ın kendi Twitter sayfası retweetlemişti. Orada gördüm. Herhalde LBank'ın e, Twitter admini de buna katılmış. Olabilir bir ihtimalle. Burada arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. yüz bin dolarlık P R M X coin'i beş yüz şanslı katılımcıya e, dağıtacaklarını söylemişler. Her kazanan da iki yüz dolarlık bir P R M X coin kazanıyor. Hani buna büyük ihtimalle siz katılamazsınız. Sadece benim Telegram'dakiler gördü bunu. Şu an için. E, işte bu tarz airdroplardan da, hani anlık airdroplardan son beş altı ya da on saate kalan airdroplardan da haberdar olmak için Telegram ve Twitter kanallarımıza gelmeniz de çok önemli onun için. Burada da yapmanız gereken şeyler çok basit zaten. Follow Prime e, Twitter diyor. P R M X'in Twitter'ını takip et. Şu Twitter'ı retweetle. Telegram kanalına katılmana bile gerek yok. Gidiyorsun geliyorsun tıklanıyor. Medium'a yine katılmana gerek yok. Git gel tıklanıyor. Ondan sonra B E P yirmi cüzdan adresini MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıyorsun.
E, bir de referansın varsa referansını da paylaşabiliyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, kazanan sayısı birazcık az gibi gözükebilir, beş yüz. Ama verdikleri ödül çok büyük arkadaşlar. yüz bin dolarlık bir P R M X. Zaten P R M X'te e, Lebank'la bile neredeyse bir on on beş bin dolarlık bir airdrop pa-, yaptılar. Yani toplamda iki üç tane airdrop yaptılar Lebank'ta. Toplam on beş bin dolara yakın bir airdrop'u yap-, yapmıştı. Burada çok güzel bir airdrop yaptılar da bundan size çok bahsetmeyeyim çünkü bunu katılamayacaksınız. Günü geçecek. Devamını şöyle göstereyim. M X C borsası N F T dağıtıyor. Şöyle hacim şartlı ama bu. Böyle haberiniz olsun diye attım. M X C borsası beş yüz dolar dağıttığı bir etkinlik vardı. Bu arkadaşlar elli kişiye onar dolar şeklinde M X C T R, e, Twitter hesabı, resmi Twitter hesabı düzenliyordu. Bunun da katılımı çok kolaydı. Hiçbir şart yoktu hani şey gibi. E, işlem hacmi yapın diye. Digifinex borsasının otuz dolar değerinde N F T dağıtıyordu. Ya her dağıttığı N F T otuz dolar yani. Bunun da, e, linkini attım şöyle. Daha sonra Bitget borsası T R iki bin sekiz yüz T L dağıtıyordu. Bu da, e, üç kişiye gid-, yok hayır. E, on kişiye gidiyordu. Kişi başı iki yüz seksen T L. Bu da Twitter Bitget. E, Türkiye'nin resmi Twitter hesabı düzenliyordu bunun da. Bunu da attım. Bunları hep bugün attım arkadaşlar. Hani bu videoyu çekmeden bir on on beş dakika önce attım. CoinEx bir beş yüz dolarlık coin dağıtıyordu. Onu attım. Daha sonra video bilgilendirmelerimiz var burada. Bir de, e, şey yapmayı düşünüyorum bu Telegram duyuru kanalımızda. Twitter onu yapmayı düşünmüyorum ama e, borsalar açıklıyor arkadaşlar. Benim önüme düşüyor. Hani bazılarını ben kazanmıyorum, etiketlenmiyorum ama airdrop baktığımda hani hangi borsalar airdrop yapmış diye Twitter'larında gezdiğimde e, görüyorum hani katıldığımız airdropların sonuçlarını orada paylaşıyorlar Twitter'larında etiketleyip. İsterseniz onları da, e, Telegram duyuru kanalımıza atabilirim. Oradan da görebilirsiniz. Telegram duyuru kanalımızın bir de, e, sohbet kısmı var. Sohbet kısmına gelip buradan, e, sohbet de edebilirsiniz. Şimdi bir tane Kadir diye arkadaşımız katılmış. Selam olsun ona da. E, bu şekilde insanlar bana soru soruyor. E, ben de yani bildiğimce dilimin döndüğünce cevaplamaya çalışıyorum. Siz de hani birbirinizle de iletişim kula-, kurabilirsiniz. Burada eminim benden daha çok bilgisi olanlar vardır bu konular hakkında. Hani birbirinizle bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve emin olabilirsiniz ki aha bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.